We make the strings louder.
Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar Sword'u bulacağımızı söylemiştik. Yani gidelim Sword'u arayalım bakalım. Umarım buluruz yani. Hile yüzünden gerçekten Sword'u kaybettiysem o hileyi bulurum. Döverim arkadaşlar ya, böyle olmaz. Gerçekten böyle olmaz. Yani hilenin yaptığı gerçekten çok kötü oldu arkadaşlar ya. İşte arkadaşlar havuz partisi varmış galiba, gördüğünüz gibi pool party yazıyor. Havuz partisi varmış. Havuz partisine gidelim bakalım ne oluyor. Bakalım ne oluyor diyeceğim ama arkadaşlar bildiğiniz gibi Sword'u kaybettik ya. Sword'u bulmamız lazım. Sword neredesin dostum ya? Arkadaşlar umarım Sword'u bulabiliriz. Gerçekten onu çok özlüyorum ya. O benim dostumdu arkadaşlar bildiğiniz gibi. Onu bulacağımıza inanıyorum ama önce şöyle dostum <laughs> ne yapıyorsun? Tipe bak arkadaşlar, şuna bakın çok küçük ya. Dostum sen de kimsin? Arkasından nasıl koşuyor arkadaşlar? <laughs> Çok tatlı, şunlara bakın. Abi arabam var ya. Gerçekten araba almışlar arkadaşlar. Dostum beni de al dostum, hey. Beni de al. Ben de binebiliyor muyum dostum? Ben de oturayım şöyle yanına. Oturamıyor muyum? Dostum beni de al yanına dostum. Sevgili olabiliriz istersen. İstersen sevgili olabiliriz ha. Arkadaşlar ailesi mi davet etti beni? Ben de bilmiyorum ne yaptığımı şu an ama. Şöyle ailemmiş arkadaşlar şu anda. Binmeye çalışacağım. Binemiyorum ama. Yani nasıl bineceğimi de bilmiyorum açıkçası. Arkadaşlar binmeyi deniyorum ama hiçbir şey olmuyor. Neyse binemiyoruz galiba. Şöyle hızlı bir şekilde giderim. Arkadaşlar ailesine katıldım ama ben sevgili olmak istiyordum. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar havuz partisine geldik gördüğünüz gibi. Şöyle yüzebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen şelalenin altına gideceğim. Bakalım ne var arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim, şelalenin altında ne var dostum? Ne oluyor burada ya? Şuna bakın arkadaşlar, şelalenin arkasını görebiliyoruz. Bakalım. Arkadaşlar şu anda şelalenin içindeyiz. Umarım boğulmayız. Dostum. Jaack ne yapıyorsun? Nereye geldin dostum? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda kimse burada bizi bulamaz arkadaşlar. Şöyle kaydırak mı bu? Abi kaydırak var galiba arkadaşlar ya. Keşke kaydıraktan kayabilsek. Neyse hızlı bir şekilde gidelim şuraya yüzmeye devam edelim arkadaşlar. Kimse orayı bulamamıştır bence bizden başka. Şöyle gidelim. İnsanlar nerede acaba? Hemen insanların nerede olduğunu bulacağım arkadaşlar. Ve Sword'u arayacağım arkadaşlar. Sword'u unutmadım. Yani gerçekten hile yüzünden Sword'u kaybettik ya. Neyse arkadaşlar abi kaydıraktan çok güzel bir şekilde kaydık ya. Neyse hızlı bir şekilde arkadaşlar Sword'u bulmaya gidelim. Sword dostum neredesin Sword? Sword dostum neredesin? Arkadaşlar yani bilmiyorum nasıl kaybettik ya. Hangi nerede kaybettiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Dostum ne yapıyorsun sen dostum? <laughs> Kendine gel. Arkadaşlar bayağı balon içine girdi. Elimde bir uçan bir alet vardı. Bilmiyorum ne olduğunu ama uçuyordu bildiğiniz. Arkadaşlar selamun aleyküm. Sword'u gördünüz mü? Sword hani böyle küçük köpek ya. Sizinki gibi ya. Dostum nerede biliyor musunuz? Bak bak çok benziyor Sword'a bu. Dostum tavşan mı? Dostum ya. Arkadaşlar Sword nerede hiçbir fikrim yok ya. Sword dostum neredesin? Arkadaşlar Pet Shop'a girelim, belki buraya gelmiştir. Burada bir yerdedir. Bilmiyorum nerede olduğunu ama. Dostum, ata bakın arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın, küçücük at, çok tatlı. Çok tatlı arkadaşlar. Panda var burada. Oynuyor, dans ediyor, bir şeyler yapıyor.
Dostum şuna bakın. Dostum burada ne var? Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kartal falan var. Yani burada maymun var. Çok tatlılar arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde buradan çıkalım arkadaşlar. Burada hayvan tapınağı burası. Pet Shop diye geldik ama arkadaşlar yani başka bir yer. Hayvanat bahçesine daha çok benziyordu, öyle söyleyeyim size. Sword dostum neredesin Sword? Lütfen beni bul. Arkadaşlar Sword'u halen arıyorum. Şuraya gidelim. Hayvan kısmına. Dostum Sword neredesin? Ya şimdi arkadaşlar duş falan almayacağım. Sword'u arıyorum. Sword dostum neredesin Sword? Dostum. Arkadaşlar üç yüz elli dolara kırık yumurta alabiliyoruz. Hemen bir tane kırık yumurta aldım ama yani bir Sword olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz bir Sword gerçekten ama gerçekten olmaz. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani belki bulmamıza yardımcı olur. Sword neredesin dostum? Arkadaşlar gördüğünüz gibi de Sword'u buraya koymuşlar. Şuna bakın. Dostum Sword neredesin? Bulacağım seni Sword. Bulacağım dostum, bekle. Arkadaşlar bilmiyorum nerede bulacağımızı. Yorumlar kısmında nasıl bulacağımızı söylerseniz ama çok ama çok mutlu olurum. Ben bilmiyorum arkadaşlar nasıl bulacağımızı ama belki biliyorsunuzdur arkadaşlar. Sword'u nasıl bulabilirim? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Gerçekten Sword'u çok özlüyorum, çok seviyorum. Ya arkadaşlar bu yumurta gerçekten Sword kadar zeki değil ya. Neyse dostum. Arkadaşlar araba, gördüğünüz gibi arabaya bindik dostum. Sürebiliyor muyuz arabayı? Arkadaşlar gerçekten arabayı sürebiliyor. Dostum ne oldu? Niye düştük dostum? Arabayı gerçekten sürebilirsek arkadaşlar çok güzel olur. Arkadaşlar galiba Sword'u nasıl getirebileceğimizi yoruma buldum. Çantamıza basıp Sword Junior geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dostum bak sen hile değilsin değil mi? Arkadaşlar sonunda bulduk Sword'u. Abi. Arkadaşlar Sword benden daha çok çok büyümüş, bana mı öyle geliyor? Biz mi küçüldük arkadaşlar? Galiba buradaki herkes büyüdü, biz küçüldük. Sword bile bizden büyük olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tipe bakın ya. Sword dostum nerelerdeydin? Seni seveyim biraz. Seni birazcık seveyim Sword. Nerelerdeydin dostum? Seni çok özledim gerçekten. Seni gerçekten ama gerçekten çok özledim dostum. Bes besleyeyim seni. Hemen besleyeyim arkadaşlar ya. Sword dostum seni çok seviyorum dostum. Bunu unutma. Sen benim ilk göz ağrımsın. En sevdiğim köpeğimsin. En sevdiğim evcil hayvanımsın dostum, ona göre. Hadi gidelim Sword, gel bakalım dostum. Başkalarının hayvanlarına bakalım. Arkadaşlar bakın ben size ne dedim? Sword'u bulacağımızı söylemiştim. Gördüğünüz gibi Sword'u buldum. Bunun için arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok ama çok güzel olur. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın videoyu arkadaşlar. Dediğim gibi yorum yaparsanız da çok güzel olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes çok büyüdü gerçekten ya. Niye biz bu kadar küçük kaldık? Dostum Sword ne diyorsun? Neyse hadi gidelim. Abi ne yapıyorsunuz siz? Siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi o ne dostum? Arkadaşlar kuyruğunda bildiğiniz sandık var ya. Değişik değişik şeyler arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse biz de şuradan stand yapmaya çalışalım. Bir çıkalım arkadaşlar, acaba Sword'la beraber top oynayabilecek miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Neyse önce bir besleyeyim kendisini. Gene bir acıkmış. Ya dostum yeter yedin ya. Biz de acıkıyoruz ama bak görüyor musun, seni besliyoruz. Neyse pizzamızı yiyelim arkadaşlar. Biz de yiyelim. Hadi bakalım Sword gel dostum. Hadi top oynayalım seninle birlikte. Arkadaşlar köpeğimizle top oynayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Dostum hadi <laughs> arkadaşlar gördüğünüz gibi topa vurdu. Dostum ben senin kalene atarım.
Evet arkadaşlar, burası Sword'un kalesi. Sword yedin gol dostum golü. bir sıfır yeniyorum seni. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim ailemizdeki sevgilimiz de geldi. Hemen hızlı bir şekilde dostum bak benim kaleme, kendi kaleme mi atayım dostum? İlla ki kendi kaleme mi atayım? Sword ha? Ne istiyorsun dostum? Neyse hızlı bir şekilde gidelim. Evet sevgilim bırak sen topu bana. Sword senin kalene atacağım dostum. Senin kalene atacağım dostum. Hadi bakalım. Dostum bak sevgilim topu vurma. Sen elleme dostum. Sword'la birlikte oynayacağız biz dostum. Sen bırakır mısın lütfen? Hadi bakalım. Kendi kaleme mi atıyorum Sword'un kalesine mi arkadaşlar şu an hakkımda. Şu an aklımda hiçbir fikir yok. Karıştı ortalık. Şöyle dostum poz verelim hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi bakalım topu oynamaya devam edelim arkadaşlar Sword'la birlikte. Dostum hadi bakalım atacağım senin kalene, gel buraya hadi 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 hadi. Arkadaşlar oha arkadaşlar geri çevirdi topu. Helal olsun Sword dostum, benim kaleme götürmüş topu. Dostum Sword ben senin kalene atacağım dostum, gel buraya bakalım. Hadi bakalım lan kendi kaleme götürüyorum dostum. Sword hayır Sword Sword koşma dostum. Hayır arkadaşlar şu anda benim kaleme gö- doğru götürüyor. Anlamadım, çok iyi oynuyor arkadaşlar Sword'la. Arkadaşlar gol attı ya. Yanlışlıkla ben kendi kaleme götürdüm de arkadaşlar bildiğiniz gibi Sword da kötü değilmiş yani, bildiğiniz benim kaleme gol attı. Şöyle gidelim. Dostum sen bir bayağı büyüdün ha. Arkadaşlar herkes büyüyor, ben anlamadım ki. Bir biz küçük alıyoruz ama sıkıntı yok dostum. Arkadaşlar Sword dostum atamadım kalene ya. Bir dur ya. Hayır arkadaşlar şu an iyi bir savunma yapıyor. Arkadaşlar atamıyorum, bir sağa bir sola beni kıstırıyor ama sıkıntı yok, artık atacağım ya. Gel buraya dostum. Gel bakalım buraya. Hadi bakalım atacağım. Dostum topu ortalayayım diyorum arkadaşlar kaleye vurmak için ama topu ortalayayım dedim arkadaşlar kaleye vurmak için. Gördüğünüz gibi en sonunda yaptım ama gerçekten zor oldu. Yanlışlıkla topu bir ortalayayım derken bir sağa bir sola götürdüm ama sıkıntı yok. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar artık duş almaya, bir limonata içmeye bir yere gidelim ya. Top oynamak bizi terletti arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde koşmaya devam edelim. Dostum sen manyak mısın? Arkadaşlar umarım birisi bunu almamıştır. Şu an galiba yukarıdan indi ama yani çok garip şeyler oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi Sword dostum arkadaşlar köpeğimizi yüzebiliyoruz dostum. Sen yüzmeyi biliyor musun Sword? Aferin sana. Arkadaşlar Sword gerçekten biz çok beraber olduk Sword'la ya. Güzel bir dostluğumuz oldu arkadaşlar Sword'la bizim gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda birlikte bir şeyler içebiliriz. Sen ne yapıyorsun bize bakalım? iki dolara mı satıyorsun? Hemen iki dolara aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi içeceğimizi. Hemen kahve alalım. Bu neymiş? Kahve ve çayımızı aldık arkadaşlar. Şöyle besleyeceğim arkadaşlar bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çay içiriyoruz ya. Sword'da çay içiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ka Aynen çay içti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sword'da da çay içirmedik demeyiz artık arkadaşlar. Şöyle bal alabiliyor muyuz dostum? Manyak dostum sen neden bal satıyorsun burada? Neyse şöyle gidelim arkadaşlar. Şurada şu köşemizde arkadaşlar. Sword'la birlikte oturup çayımızı kahvemizi yudumlayalım ve manzarayı seyredelim. Şuna bak ya. Dostum Sword otur bakalım. Dostum Sword sen de oturmak istersin belki. Arkadaşlar arılar geliyor. Dostum manzaramızı bozmayın. Arkadaşlar arılar sardı etrafımızı. Sword kaç kaç kaç. Dostum saldırabilirler. Sword kaç bize. Dostum arkadaşlar burası arı kovanı ama bize saldırdılar galiba. Ben de anlamadım ama. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Çıkalım dostum, bak arılar sardı burayı. Dostum kaçın kaçın, arılar sardı burayı. Bizi sokabilirler. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kaçtım. Yani arkadaşlar gördüğünüz baya bir arı falan geldi. Şöyle hemen uyumaya gidelim artık, yeter. Umarım bizi arı sokmamıştır. Hastaneye gitmemiz gerekir sonra. Yani oturuyorduk, manzarayı seyrediyorduk arkadaşlar. Arılar geldi. Birazcık kötü oldu ama sıkıntı yok.
Hızlı bir şekilde biz evimize gidelim bakalım. Dostum umarım bir de arılar gelip bizi sokmaya çalışmaz ya. Çok kötü oldu ama biz evimize gidelim arkadaşlar. Yatalım, uyuyalım artık, yeter. Bugün gerçekten çok olaylı bir gün oldu. Önce Sword'u bulduk. Sonra takılmaya gittik falan, arılar falan geldi arkadaşlar. Gerçekten çok garip şeyler oldu. Hemen bir yatıp unutmak istiyorum artık bunları. Dostum Sword artık uyumanın zamanı geldi. Önce bir duş alalım. Sonra arkadaşlar uyuyalım gerçekten. Yeter artık ya. Herkes çok yoruldu. Sword da yoruldu. Ben de yoruldum. Şöyle bir şekilde duşumuzu alalım. Sword'a da aldıralım ve uyuyalım artık arkadaşlar. Gerçekten çok yorulduk hep birlikte. Yani Sword da yoruldu. Ben de yoruldum arkadaşlar. Sword dostum sıra sende. Hadi bakalım sen de gir. Sonra ben de videonun kapanışını yapayım o arada. Neyse Sword'un çıkmasını bekleyeyim arkadaşlar. Sonra videonun kapanışını yaparım. Beraber kapanışını yaparız videonun. Dostum ne yapıyorsun içeride? Dostum ne yapıyorsun içeride? Hadi bakalım çık artık ha. Arkadaşlar acaba izleyebilecek miyiz daha Adopt Me videosundaki gibi arkadaşlar. Neyse çıkardım. Hadi bakalım dostum Sword, videonun kapanışını yapalım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok ama çok güzel olur. Yorum yapıp videoyu paylaşmayı da unutmayın diyelim. Bu tür videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Like atarsanız çok güzel olur. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.
Back to the past Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Jack.